Merhaba balık burçları ve yükselen burcu balık olanlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Çağdaş Kapıkaya. Bu videoda sizlere Aralık ayının burcunuza olan etkilerinden bahsedeceğim. 2025 yılını geride bırakıyoruz. Son bir ay kaldı. Bu ay içerisinde neler yaşayacaksınız? Bakın şunu söyleyeyim ben size. Bu ayı unutamayacaksınız çünkü geride bıraktığımız 15 yıllık bir dönemi tamamlıyor bu ay. Kapatıyor bu ay. Çok böyle uzun süredir devam eden bir sürecin sonuna geliyorsunuz bu aile birlikte. Hem bir yıl kapanıyor hem de aslında hani bir yıl görünümlü 15 yıllık bir süreç kapanıyor sizler için. Hayatınızda 15 yıllık emeklerin karşılığını topladığınız bir ay olacak. Şimdi Aralık ayını detaylı bir şekilde değerlendireceğiz ama öncesinde kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca iletişim kurmak istiyorsanız ve danışmanlık almak istiyorsanız da WhatsApp numaramı açıklama bölümüne bırakıyor olacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki 2026 yılıyla birlikte danışmanlık ücretlerimde bir güncelleme yapmayı düşünüyorum. Bu güncelleme olmadan iletişim halinde kalırsak çok daha rahat ve hızlı bir şekilde görüşme sağlayabiliriz. Şimdi tekrar Aralık ayına baktığımızda bir kere ilk olarak 5 Aralık tarihiyle birlikte gerçekleşen dolunay duygusal hayatınızda ev, aile, yuva ve aile içi dinamiklerde belli kararların verildiğini ve olayların netleştiğini gösteriyor. Duygularınızla bağlantılı bir olgunlaşma süreci oluşacaktır burada. Bir kere ne hissettiğinizi, ne arzuladığınızı, içinde bulunduğunuz atmosferde sizi nasıl etkilediğini net bir şekilde belirleyeceksiniz ve burada aynı zamanda aile içerisinde önemli bir konuda gündeme gelecek. Önemli bir konunun sonuçlanması aslında yaşanacak. Belli konuşmalar yapılacaktır. Bu konuşmalar aynı zamanda bir takım yüklerinizin de hafiflemesine ve paylaşmanıza olanak da tanıyacaktır. Onun dışında bunu onlarla birlikte tabii ki gündeminde olanlar için söylüyorum bunu. Taşınma, ev satışı, ev alımı ve yeni bir düzen kurmak amaçlı eşya alımları gibi konuları da gündeme getirebilir. Burada hareketlilikleri yaşatabilir. Bu dolunay aynı zamanda aile geçmişiyle ve ailenin geçmiş karmalarıyla yüzleşeceği bir zaman dilimi. Özellikle çocukluğunuzdan getirdiğiniz travmaları net bir şekilde fark edip temizleyebilme imkanına sahip olacaksınız. Bu durum aile üyelerinizle birlikte bir yüzleşme yaşayıp burada belli noktalarda duygusal sınırları çizebilmek amaçlı çok avantajlı olacak bir zaman dilimini gösteriyor. Özellikle daha açık bir iletişim tonu kullanacaksınız. Duygularınızı net bir şekilde ifade edeceksiniz.
Danışmanlıklar alabilirsiniz. Kendinizi duygusal anlamda, mental anlamda güçlendirebilirsiniz. Ve şunu da söyleyeyim, hani böyle kırık bir aşk hikayesi yaşayan balıklar ve yükselen balıklar varsa karşımda, hani böyle buruk bir yarım kalmışlık hikayesi, belki uzun süredir yok sayamadığınız, bir türlü defterini kapatamadığınız bir aşk hikayeniz varsa artık bu dolunayla birlikte bir sonlanma yaşayacaksınız. Duygusal anlamda da hem kalbinizin hem mantığınızın hem de ruhunuzun böyle eş zamanlı hale gelip artık o geçmişi, geçmişteki duyguların yüklerini üzerinizden attığınız bir enerjiyi açığa çıkartıyor olacak sizler için. 12 Aralık tarihine baktığımızda Merkür burç değiştiriyor. Özellikle 12 Aralık tarihinden sonra genel olarak toplumsal hayatta ve genel olarak toplumsal statünüzle bağlantılı daha avantajlı, daha başarılı olma ihtimaliniz yüksek. Profesyonel yaşamınızda, iş dünyasında önemli projelere imza atmak, bir takım yaratıcı çözümler üretmek ve bunlarla bağlantılı aslında ifadenizin, paylaşımlarınızın yükselmesi, yapacağınız konuşmaların daha önemli noktada yankı bulması açısından önemli bir süreci beraberinde getiriyor olacak. 15 Aralık tarihine geldiğimizde ise gökyüzünde Mars burç değiştiriyor olacak. 15 Aralık tarihine kadar bir kere hayatınızda özellikle hani dediğim gibi toplumsal boyutta önemli başarılarınız var zaten ama bunun 15 Aralık tarihinden sonraki sürecinde ise artık bunun meyvelerini toplamak ve burada genel olarak bir güç kazanmak, hedeflerinize net bir şekilde ulaşmak açısından önemli bir zaman dilimini açığa çıkartıyor. Burada kalabalık ortamlar içerisinde bir takım sorumluluklar da oluşabilir. Yönetici, idareci pozisyonlarına girebilirsiniz. Hani burada halletmeniz gereken ve böyle kumanda etmeniz, kontrol etmeniz gereken insanlar oluşacaktır çevrenizde. Bu bir sosyal çevre konusu veya bir iş konusuyla bağlantılı da gerçekleşebilir. Ve 20 Aralık tarihine geldiğimizde işte o dediğimiz 15 yıllık bir döngünün kapandığı zaman dilimi. Yeni ay gerçekleşecek. Yılın son yeni ayı gerçekleşecek ve bu yeni ay burcunuzdaki Satürn ve Neptün'le etkileşim kuruyor. Şimdi bu uzun süre boyunca burcunuzda bir Neptün transiti vardı. Ve bu Neptün gerçekten uzaktan bakınca çok büyülü, çok böyle hülyalı bir gezegen. Yani üzerine şiirler bile yazdırır ama İçine girdiğinizde ki zaten siz 15 yıldır Neptün'le birlikte hemhal içerisindesiniz. Çok belirsizlikleri olan, illüzyonist ve aynı zamanda Hayal kırıklığı yaşatan bir gezegen. Böyle bir enerjisi var. Ama artık sonlara geliyor, son demlerinde ve burcunuzdaki Neptün'ün artık herhangi bir yeni ayla veya dolunayla etkileşim kurduğu son aslında olay bu ve 20 Aralık tarihinde gerçekleşecek. Bu süreçle birlikte hayatınızda 15 yıllık dönemin, 15 yıllık o belirsizlik döneminin sonuna geliyorsunuz. Hayallerinizi gerçekliğe dönüştürmek amaçlı net adımlar atmaya başlıyorsunuz. İllüzyonla gerçeklik arasındaki farkı ve sınırı ayırt edeceksiniz. Romantizmle, duygularla mantık arasındaki sınırı ayırt ediyor olacaksınız. Ve tüm bunlar bir kere kariyerinizde yeni bir yön kazanmanızı sağlayacak. Yeni bir işe başlamak, yeni bir pozisyona üstlenmek, yeni bir görev üstlenmek, daha böyle hani mevkinizin, statünüzün yükselmesi açısından avantajlı. Resmi kurumlarla bağlantılı önemli başarılar var, önemli geri dönüşler ve kazanımlar söz konusu olacaktır. Buradaki kurum ve kuruluşlarla bağlantılı işlerinizde avantajlı olacağınız bir zaman dilimi. Üstlerinizle, patronlarla, otorite figürleriyle tanışacağınız, böyle hani kalbur üstü kişilerle bağlantılı da avantajlısınız. Yani size destek sağlayacak çok güçlü kişileri kendinize çekebilme potansiyeliniz var. Yolunuzu açabilecek, belki sizinle birlikte aynı yolu yürüyebilecek güç sahibi kişileri hayatınıza çekip dahil edeceksiniz. Ve onun dışında baktığımız zaman uzun süredir sabırla inşa ettiğiniz o genel böyle tahtınızı, hayatınızın kumandasını eline aldığınız bir yeni ay olacak. Haliyle 2025 yılını kapatırken muazzam bir enerji sizler için, çok güzel, çok böyle hayatınıza 15 yıllık bir karne gibi düşünebilirsiniz bu yeni ay sürecini. Özellikle Aralık ayının bu son dönemlerini. 21 Aralık tarihine geldiğimizde ise gökyüzünde Oğlak sezonu başlıyor ki zaten hemen ardından 24 Aralık tarihiyle birlikte Venüs de Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Sosyalleşme süreçleri aktif. Burada özellikle toplum içerisindeki konumunuzun, statünüzün daha artık size geri dönüşünün olduğunu göreceksiniz. Yeni kişilerle tanışmak, ilişkiler açısından da hareketli bir dönem yaşamak amaçlı önemli ve şunu da söyleyeyim, mevcut ilişkilerinizin geleceğiyle alakalı da daha böyle net ve gerçekçi adımlar atarak, daha somut adımlar atarak ilerleme potansiyeli var. Kimi balıklar ve yükselen balıklar evlilik kararları alacak. Hatta kimileri direkt evlenebilir bu hem yılın son dönemleri önümüzdeki 2026 yılının ilk günleriyle birlikte böyle bir takım durumlarda olabilir. Dilerim hayırlı bir şekilde gerçekleşir. Bir kere ben bu ay içerisinde hayatınızda böyle gerçekten uzun bir döngüyü kapatırken muazzam bir rahatlama yaşayacağınızı düşünüyorum ve genel olarak kendinizi daha görünür, daha imajınızı kuvvetlendirir hale geliyor olacaksınız.
Tüm bunlar dışında merak ettiğiniz şeyleri yorumlar bölümünde paylaşabilirsiniz. Onun dışında benimle iletişim kurmak, danışmanlık almak istiyorsanız da WhatsApp numaramdan açıklama bölümünde paylaşıyor olacağım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Önümüzdeki süreçte 2026 yılıyla birlikte yeni videolarla, yeni astroloji yorumlarıyla tekrar görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.